Ahlatcı Yatırım'a dönelim. Araştırma Uzman Yardımcısı olacak karşımızda Mehmet Özdemir. Mehmet Bey günaydın. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Murat Bey. Günaydın, iyi yayınlar.
Ne kadar güzel bir enerjiniz var. Günaydın. Genelde günün bu saatlerinde böyle yüksek seste, <laughs> yüksek frekans, yüksek enerjide ses olmuyor. Sizin tam tersi. Siz benim gibi herhalde sabah direkt kalktığı zaman aynı enerji devam edenlerdensiniz galiba.
Tabii ki yani biraz da şimdi biz daha da erken kalktığımız için öncelikle bir Asya piyasalarına vesaire bakıyoruz.
Aynen.
Dolayısıyla hani şu an enerjimiz tam.
Gençliktendir o. Asya piyasalarını merak ediyorsunuz. Bir tarafta işinizi de seviyorsunuz. Ben de öyleydim <laughs> sizin yaşlarınızda. Ama hala gerçi öyleyim. Bir taraftan da rakamlar zaten uyutmuyor değil mi? En azından nasıl başladık güne, günün hikayesi ne olacak diye bir insan merak ediyor. İşimizi seviyorsak eğer. Peki bugün hikayesi nedir sizce? Yani para nerede el değiştiriyor? Olması gereken yer borsalara mı gidiyor yoksa bir miktar çekimser mi sizce?
Şöyle başlayabilirim aslında. Hani bugün itibariyle takip edeceğimiz önemli veriler olacak. Onların ışığında biraz daha piyasanın yönü tayin edilebilir. Hani dün aslında biraz daha aslında haftanın başı itibariyle biraz daha sakin bir veri haftasıydı. Salı günü Merkez Bankamızın faiz kararını almıştık. Bugün özellikle bizim enflasyondaki ana düşüş eğiliminden sonra biraz daha resesyon korkuları da baş göstermişken PMI rakamlarının ön plana çıktığını göreceğiz ve PMI rakamlarını biraz daha takip edeceğiz. Burada sabah saatlerinde işte İngiltere ve Avrupa'dan, öğleden sonra da biraz da Amerika'daki PMI'lara bakacağız.
Evet.
Geçtiğimiz 3 hafta önce işte başlayan kara pazartesiyle birlikte biraz bu PMI rakamlarının da etkisi vardı. Özellikle Amerika tarafında imalat tarafının %48'den %46'ya gelmesiyle birlikte hani piyasalar o tarafta da bir tedirgin olmuştu. Hani bugün o yüzden bu verilere biraz daha bakacağız diyebilirim ama iç piyasada biraz daha temkinli iyimser seyrimizi koruyoruz.
Aslında sabah saatlerinde önemli bazı PMI'nin öncü işaretlerini gördük gibi değil mi? İşte Avustralya'da, Japonya'dan ve Avustralya'dan geldi.
Evet, Japonya'dan geldi.
Onlar da çok da pek iç açıcı değil gibi gözüküyor. Ancak Japonya'nın hizmet tarafı 54 olarak okundu. Dün tabii özellikle FOMC toplantı tutanaklarında bir Eylül ayına dair önemli bir işaret de bulmuş oldu piyasalar. Herhalde bu neredeyse kesin fiyatladık. Dün de Euro dolarda yıl içerisindeki en yüksek seviyeyi gördük. Yani Amerikan doları Euro karşısında değil mi? İzleyeceğimiz için açalım orayı. En düşük değerine gelmiş oldu. Dolar bir değer kaybediyor. Bu sürdürülebilir mi? Yoksa bu artık zayıf dolar temasına doğru küresel anlamda gidiyor mu sizce Mehmet Bey?
Burada özellikle bakacağımız kısım Euro dolar paritesiyle birlikte dolar endeksi de oldukça önemli olacak. Orada işte özellikle 102.30'lardan çok sert aşağı doğru bir hareket gördük. Fed'in faiz indirim patikasının Avrupa Merkez Bankası'na göre daha sert olacağına dair beklentiler ışığında.
Hı hı.
Dolayısıyla burada biraz daha dolar lehine zayıflamayı görüyoruz. Artık Euro dolarda da tabii şöyle hani 1.11.40'ların da şu anda üzerinde fiyatlanıyoruz. Hani burada biraz da bugünkü Jackson Hole sempozyumunun ardından yarınki Powell'ın mesajları da önemli olacak. Bugünkü PMI verileri, işte Avrupa'dan ne alıyoruz, neler göreceğiz? Dediğim gibi biraz önce bahsettiğim imalat tarafı zayıf kalmaya devam ediyor mu? Amerika tarafında neler gerçekleşecek bu rakamlar? Dolayısıyla bu biraz daha Euro dolar paritesinde bize nihai şeyi gösterecek ama özellikle son 4 günde yaklaşık %2 değerlenen bir Euro dolar paritesinden bahsediyoruz. Bunun devam edip etmeyeceğini açıkçası bu hafta sonu itibariyle görmüş olacağız.
RSI'da da baktığımda teknik anlamda aslında bu bölgeler aşırı alım bölgesi olarak gözüküyor. Artık buradan bir sat sinyali de veriyor. Aşağı tarafta da 1.0680, 1.0720 bölgeleri de RSI'da değil mi? Aşırı satış, oradan da al veriyor. Tam bir bant hareketi var. Aslında 1.12'nin üzerine çıkması için de bir sebep de yok gibi gözüküyor. Çünkü ECB de zaten faiz indirecek. Dolayısıyla sanki böyle daha bant hareketine devam edecek bir euro dolar paritesi de ben öngörüyorum ama nacizane katılır mısınız?
Şöyle aktarabilirim aslında, bir süre daha sanki böyle 1.11.40 aşağıda da 1.10'lar biz bu aralarda biraz daha görecek gibiyiz Euro dolar paritesini. Yani ama dediğim gibi özellikle işte bu Fed'in faiz indirim beklentilerinin ne sıklıkta ve ne kadar hani sürede gerçekleşeceği de bunda önemli. ECB tarafındaki ekonomik göstergeler daha zayıflamaya işaret etse de hani burada Fed'in bence düğmeye daha hızlı basacağı tartışılmaz bence, onu söyleyebilirim.
Küresel anlamda dolar endeksinde bir zayıflama var ancak dolar kuru ise 34'lere yaklaşıyor. TL'nin bir miktar negatif ayrıştığı bir tablo da var. Aslında yıl geneline yayılmış bir değer kaybının devam ettiğini de görüyoruz. Kontrollü bir dolar hareketi de var ama son dönemde kademelerde özellikle dolar TL'de yukarı yönde hareketler bir nebze de olsun arttı, sanki 20 kuruşa kadar çıkmış oldu. Burada özellikle TL'nin değer kaybının bir miktar hızlanmasının temel bir sebebi var mı? Özellikle küresel taraftan ayrışmaya devam edecek miyiz negatif anlamda?
Şunu söylemek gerekiyor. Hani uzun, uzun süre aslında 33 seviyelerinde böyle sabit bir seyir görmüştük dolar TL'de. Hani bu reel anlamda da bir negatif tarafta yer alıyordu. Enflasyon kadar artmadığı için. Burada biraz daha işte sene sonu beklentilerinin artık dolar TL tarafında işte biz seneye biraz daha 40-42 bandında başlamıştık hedeflerimiz doğrultusunda ama o projeksiyonların biraz daha artık yabancı kurumlar nezdinde de sanki 38-37 bandında kapatacak gibiyiz dolar TL'yi. Zaten buradan baktığımız zaman işte 34'lere neredeyse dayanan dolar TL kurunda işte 4 liralık kabaca 4-5 liralık daha bir potansiyel kaldı. Burada şu kısım da önemli aslında. Yani dolar TL'nin enflasyona geçişkenliği evet son yıllarda gerçekten yükseldi ama bir taraftan da cari açık ve ihracat rakamlarımız da düşünmek durumundayız. İşte özellikle son zamanlarda ihracatçıların biraz bununla alakalı sistemleri vardı. Hani dolayısıyla dolar TL'de enflasyon kadar olmasa da enflasyonundan biraz daha aşağıda bir değer kazanımı artık görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten son gelen ihracatçı özellikle sanayi bilançoları da bunu teyit eder nitelikteydi.
Bu beklenti bile aslında borsa tarafındaki ivmelenmenin girişini de birazcık önünde kesen bir nokta da oluyor. Çünkü enflasyon kadar olmasa da en azından enflasyona yakınsayan bir dolar TL'de bir artış beklentisini sunmuş oldunuz. Dolayısıyla borsada kaçan işten bir miktar dolar tarafından kaynaklandığını söyleyebilir miyiz sizce?
Yani şöyle söyleyebiliriz aslında, hani biraz da burada dediğim gibi yukarı seyri ne kadar göreceğiz? Şimdi sonuçta şunu da söyleyebiliriz. Borsadaki borsa endeksimizin hala yarısından fazlası sanayi endeksinden, sanayi alt endeksinden oluşuyor. Dolayısıyla hani burada yukarı yönlü bir seyir borsadaki yukarı gidişatı da tetiklemek isteyebilir. Hani dolayısıyla dolar TL'de şu anda hani vadeli taraftaki işlemlere de baktığımız zaman artık biraz daha spekülasyon aracı olmaktan çıkmış durumda dolar TL. Daha sakin, biraz daha işte özellikle yaz sezonunda sadece biraz daha ihracatçıların, yani aramal tedarik eden firmaların özellikle talepleri olduğunu görüyoruz. Hani biraz daha böyle hafif yukarı iyimser bir seyri bekliyoruz diyebilirim.
Borsada geçtiğimiz sene özellikle dün de bunu konuşmuştuk ve daha böyle enflasyonun üzerinde en azından ya da enflasyonu yakalayabilmek adına değer kaybı anlamında önemli bir yatırım aracıydı. Ancak politika faizi %50'ye gelince, bir taraftan da dolar stabil kalınca ve halka arzlar da sayısı azalınca Borsa İstanbul'daki görüntüden dolayı Borsa İstanbul bu anlamda birazcık daha uzun vadeli yatırım tercihi yapılması noktasında bir bakış açısı da getirdi gibi. Sanırım bu yıl genelinde öyle olacak değil mi? Yani kısa vadede enflasyondan korunmaktan ziyade uzun vadede kazandırabilecek bir yatırım aracına dönüşüyor gibi. Ne dersiniz?
Evet, doğru. Yani biraz da aslında şöyle de söyleyebiliriz. Ocak ayından itibaren enflasyon rakamlarını alacak olursak aslında yani bunu kümülatif olarak baktığımızda da hala borsa getirisinin, endeks getirisinin bir miktar bu enflasyonun da üzerinde olduğunu görüyoruz. Fakat şöyle bir detay da var. Biraz daha özellikle bu işte son 3 haftadır, hatta Mayıs'ın ortasından bu yaşadığımız bu biraz daha iştahsız seyir, tabii bazen piyasa aşağı geldiği zaman bu iyi hisse senetlerinde de bir alım fırsatı yaratıyor. Çünkü piyasa aslında bunları da cezalandırmış oluyor gibi düşünebilirsiniz. Evet, hani bilançolar vesaire burada desteklemiyor olabilir çok ama iyi şirketlerde biraz daha 1-1,5 senelik projeksiyonlarda vadelerde iyi alım fırsatları doğuyor tabii ki de dediğiniz gibi.
Doğuyor gibi birazdan konuşacağız, detaylandıracağız. Kısa bir yere gidelim. Kısa bir aradan sonra Mehmet Özdemir yine bu ekranlarda olacak. Mehmet Özdemir, Ahlatcı Yatırım Araştırma Uzman Yardımcısıyla konuşuyoruz. Mehmet Bey, dün Borsa İstanbul tarafını konuştuk. Aslında o tarafta %0.78 puanlık bir değer kaybıyla bir kez daha 10.000 barometresinin aşağısında geri çekildi. Bugün saat 14.30'da Merkez Bankası'nın döviz rezervleri ve para ve banka istatistikleri de açıklanmış olacak. Oradan çıkacak olan sonuçlarda beklentiniz nedir? Yine yabancı çıkışın devamını bekler misiniz? Ve bu anlamda Borsa İstanbul sizce bugün nasıl bir seans geçirecek?
Evet, aslında dünü birazcık toparlayacak olursak yani haftaya iyi başlamıştık. Yaklaşık son bir ayın en yüksek kapanışını almıştık pazartesi günü. Fakat bunu hacim destekler nitelikte değildi çok ama yani son iki günde de tekrar dediğiniz gibi 10.000 puanın altına geldik. Hani burada çok net bir şekilde şunu görebiliyoruz ki hani bu hacim tarafındaki iştah 100 milyar TL civarının üzerine çıkmadıkça biraz daha böyle sanki yatay bir seyir devam edecek gibi. Hani bilançolar tarafına baktığımızda bilançolar tarafı da açıkçası çok desteklemiyor. Yani bankalar tarafında ilk bilançoları bankalar tarafında almıştık. Yani beklediğimiz kadar kötü değildi. Fakat sanayi tarafına geldiğimizde özellikle enflasyon muhasebesinde baz aldığımızda hani ciddi burada zayıflık işaretleri var. Hani bu tarafta Borsa İstanbul'u çok desteklemiyor gibi. İşte 6 Eylül'de Fitch'in bir not görünümü kararını göreceğiz. Hani buraya doğru belki bir hareket görebiliriz yukarı yönlü. Orada işte not arttırma beklentileri devam ediyor ama hani bugün nezdinde biraz daha böyle hani sanki haftayı da böyle bu şekilde yatay kapatacak gibiyiz. Hani onu belirtelim. Hani özellikle 11.000 seviyesinin tam üzerine çıkmadıkça hani biz burada kısa vadede biraz daha 10.250, 10.100 bandında takip ediyoruz ama hani oralara son 3 haftadır hiç gelemedik bile. Onu söyleyebilirim. Dolayısıyla hani kapanışlar, açılışlar böyle alımlı gerçekleşse de, pozitif gerçekleşse de hani kapanışların çok iştahlı olmadığını, herkesin seansın sonuna doğru elinin sat tuşuna gittiği bir dönemi geçiriyoruz.
Aslında Merkez Bankası'nın bu politika faizini en azından yılın sonuna kadar değil mi sabit bırakmasını bekliyor birçok uzman ki sizden de Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Sayın Tonguç Erbaş'la da konuşuyorduk. O da belki yılın sonunda 2025'in ilk çeyreğinde bir faiz indirim olasılığından bahsediyor. Ancak buraya kadar çok da hikayede sanki değişmeyecek gibi. Çünkü dolarda bir kontrollü bir gidişat da var. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da etkileyen parametrelerin daha yatay ve yıl geneline yayılmış bir halinde görüyoruz. Böyle bir kompozisyon da görüyoruz. Ancak yine de doların 37-38 TL olduğu bir yıl sonunu hayal edelim. %45'e inen bir politika faizi olması durumunda sizce hangi sektörler Borsa İstanbul'u tekrar ayağa kaldıracaktır? Hangi sektörler daha ana oyuncu olacaktır?
Şunu söyleyebilirim açıkçası, hani biz kendi aramızda da konuşurken belirlediğimiz sektörlerde hani bu dolar TL'den ve işte biraz daha ihracat rakamlarından, iç talepten ziyade hani stratejik sektörlere biraz daha yönelmeyi tercih ediyoruz. Biraz daha işte burada savunma sanayi sektörü en azından getirileri çok sınırlı kalacak olsa bile ya da hani kalacaksa bile en azından defansif tarafta biraz daha bizim elimizi rahatlatıyor. Hani burada biraz da yani enflasyonda %40 civarında bir gerileme bekliyoruz ama burada hala ciddi bir yüksek enflasyon seyri var. Dolayısıyla ulaştırma tarafı özellikle fiyat elastikiyetine sahip olması durumunda hani ulaştırma gibi, gıda perakendeci gibi hisselerde hani en azından biraz daha böyle defansif olarak takip edilebilir. Onu söyleyebilirim ama özellikle sene sonuna doğru işte bizim de kendi aramızda tartıştığımız faiz indirimleri hangi ölçüde ve ne zaman gerçekleşecek konusunda sanki biraz daha ekonomik aktiviteye bağlı sektörler dediğimiz işte gayrimenkul yatırım ortaklıkları gibi, işte çimentolar gibi, demir çelik sektörü gibi sektörlerde de hareket görebiliriz. Bence bugünden yarına çok ciddi bir ivmelenmese de sene sonuna doğru bence pozisyonlanmalar o tarafta da başlayabilir diye düşünüyorum.
Evet, birazcık da Türkiye ekonomisinin ne kadar resesyondan, değil mi, böyle bir beklenti de var. Aslında adı resesyon olarak konulmasa bile yine teknik anlamda aslında genişleyici para politikası ve maliye politikasının Türkiye ekonomisinin resesyona girmesini engellediğini savunan ekonomistler var. Dolayısıyla biraz daha ekonomi toparlanınca, büyüyünce konut sektörü, çimento, ulaştırma, gıda dediniz değil mi? Bu sektörlerin özellikle Borsa İstanbul'a bir öncülük yapacağını söylüyorsunuz. Eylül ayında Fitch'in değerlendirmesi var. Anladığım kadarıyla bu enflasyonda tam anlamıyla dezenflasyon süreci sağlandığı zaman, enflasyon oranlarımız Merkez Bankası beklentisine girdiği zaman yabancı girişinden de sanki biraz bahsedebiliriz değil mi? Onlar da biraz bu politikanın da sonucunu, meyvesini görmek istiyor gibi.
Evet, kesinlikle. Yani burada özellikle hani yurt dışı piyasalarda işte sene başından bu yana çok ciddi yabancı raporlarını da zaten takip ediyoruz. Hani hiç şüphesiz ki artık yabancılar çok daha ilgiyle bakıyor. Şu anda ne kadar pozisyonlanmalar başlamasa bile. Biraz önce sormuştunuz ama işte bugün menkul kıymet istatistikleri açıklanacak. Yani yabancı yatırımcıların sene başından bu yana tahvilde 11 milyar dolar civarında bir pozisyonlanması var ama hani hisse senedi tarafında ciddi anlamda 1 milyar doları da geçti. Çıkış tarafındalar. Hani dolayısıyla belki sene sonuna doğru özellikle Eylül enflasyon rakamını gördükten sonra biz burada bir 3 tane veri almış olacağız Mayıs tepesinden sonra, Mayıs'ta gördüğümüz %75'lik tepeden sonra. Orada biraz daha aslında buradaki gidişat şekillenebilir diye düşünüyorum. Hani yabancılar için de özellikle hani Londra tarafında bu swap kısıtlamalarının kaldırılmasının ardından Dövizde bir stabilizasyon zaten sağlandı ama bunun devamı da bekleniyor. Dolayısıyla yani yavaş yavaş dediğiniz gibi böyle sene sonuna doğru yabancının pozisyonlanmasını görebiliriz.
Anladığım kadarıyla artık yabancı ile yerlinin beklentisi de korele oldu. Daha öncesinde yabancı ilgisi olmasa bile biz bize yeteriz, bir enflasyon gerçeği var. Dolayısıyla Borsa İstanbul bir şekilde gider algısı vardı. Ancak o beklentinin yavaş yavaş artık, değil mi, politika faizi ve enflasyonla mücadeleyle birlikte yerli yatırımcının daha bakıldığı zaman seçici olduğu bir dönemdeyiz. Dolayısıyla yabancıyla da aynı perspektiften baktığı bir dönem. Dolayısıyla yerlinin pozitif beklenti sunduğu dönemde anladığım kadarıyla yabancı ilgisini çok net bir şekilde Mehmet Bey görmüş olacağız diye düşünüyorum. Diğer taraftan son olarak ons altın fiyatını bir konuşmak isteriz. Yeni güne dair 2500 dolar üzerinde tutulma çabası var. Anlaşılan o ki ons altının daha da artması da bekleniyor. Ne kadar artar ya da ne kadar artmaz sizce?
Şunu söyleyebilirim, yani ons altında geçtiğimiz cuma günü çok hani ciddi böyle işte 2450'lerden hemen 2500'lere doğru bir seyir görmüştük. Burada Dünya Sağlık Örgütü'nün işte bu sürekli bahsedilen Mpox salgınıyla alakalı, maymun çiçeği salgınıyla alakalı endişeler birazcık işte Fed faiz indirimlerinin de başlayabileceği etkisiyle biraz da jeopolitik riskler buna eklenince hani burada altında çok hızlı bir seyir gördük. Şu anda onun biraz daha böyle konsolide olmaya çalıştığını görüyoruz altının. Hangi bant aralığında? İşte 2500'ün üzerinde hala kalmaya devam ediyor. Yani burada işte biraz daha hala 2450'lere doğru bir kar satışı görebiliriz. 2500'ün üzerinde kalmaya devam ederse bence sene sonuna doğru böyle 2650-2700 dolar bandında tamamlanabilir diye düşünüyorum ons altın yılı. Ama hani burada biraz da Fed'in faiz indirim patikasının nedenli olacağı, işte Powell Cuma günü yarın konuşacak. Burada artık 25 baz puanla mı başlanacak, yoksa dün para piyasalarında %90 ihtimalle fiyatlanan 50 baz puan mı konuşulacak? Bunlar altın için özellikle çok belirleyici olacak ama bence hani önümüzdeki sene yaz aylarına kadar böyle bir sanki 3000 dolar seviyesini görecek gibiyiz. Sene sonu itibariyle de 2600-2700 civarında bir bant aralığımız, hedefimiz var.
Dolar da artıyor. 38 TL dolar medyan beklentisi olsa 2700 dolar orta bir ons altın, değil mi? Kümülatifte olsa diyelim. Burada 3000 liranın üzerinde bir gram altın fiyatları kaçınılmaz gibi. Dolayısıyla gram altın olanlar da o zaman yıl genelinde tutması gerekiyor elinde ya da alması gerekiyor.
Tabii bence zaten hani bu olaylardan bağımsız da her zaman ons altın tarafının özellikle hani şu dönemde bence pozisyonlanmalar ya da oranlar arttırılabilir ama ons altının zaten olması gerekiyor. Hani görüyorsunuz çok ciddi anlamda küresel bazda böyle değişik işte olayların olduğu dönemlerden geçiyoruz. Bir taraftan işte bu İsrail Hamas çatışması devam ediyor. Orada hala bir ateşkes sağlanamadı. Umutlar vardı ama dolayısıyla hani burada bir acaba İran'ın olası bir saldırısı olabilir mi ihtimalleri? Bu Mpox ne kadar yayılacak? Şu an için çok tedirgin edici gözükmese bile bunun tedirginliği ihtimali, Fed faiz indirimleri beklentileri derken hani ons altın tarafında çok ciddi bir aşağı ivmeden bahsedemeyeceğimizi söyleyebilirim sanırım.
Mehmet Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza kıymetli katkılarınız için. Güzel bir gün olsun ve yarın da haftanın kapanışını yapmış olacağız. Tüm ekibe başarılar, sevgiler diyelim Ahlatcı Yatırım'a. Mehmet Özdemir, Ahlatcı Yatırım Araştırma Uzman Yardımcısıyla konuştuk efendim.